Merhaba arkadaşlar. yirmi sekiz Mayıs Cumartesi Greyville altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili plase ayağı için plasenin birinci ayağı üç, beş, bir. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak on bir, bir, dört, üç. İkinci ayak dokuz, dört, beş, üç, sekiz, on bir, on iki. Üçüncü ayak beş, yedi, iki, dört. Dördüncü ayak iki, altı, dört, sekiz. Beşinci ayak yedi, sekiz, on, bir, iki. Son ayakta bir tekimiz. Greyville tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.